Ay böyle zıplamayı özledim. Ben böyle zıplamayı özledim ya. <laughs> Senin için döküyorum bak. Ah, döküyorum. Ah. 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 Aha, koltuk ıslandı. Siz benim için orada ne yapıyorsunuz? Ben sizin için bunları yapıyorum da. Her yerim ıslandı. Siz benim için orada ne yapıyorsunuz? Asıl bana bunlarla gelin. Ah! Ay çok kötü döküldü. Allah'ım sıçana döndüm ya.